Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef doğayı hapse atmışlar görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bizim evin yakındaki bir bahçedeyim. Görüyorsunuz. Arkadaşlar burada bir meyve ağacı var, erik ağacı. Maalesef inşaatın demirleri altına böyle tesadüfen kalmış ve ortaya bir görsel çıkmış, doğayı hapse atmışlar diye. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Hatta hapishane içine de girelim. Arkadaşlar girdik. Görüyorsunuz. Arkadaşlar şöyle ufak bir sorundan sonra tekrar sizlerleyim. Arkadaşlar maalesef görmüş olduğunuz gibi doğayı hapse atmışlar. Biz de hapishanenin içindeyiz. Görüyorsunuz. Bir inşaat arkadaşlar. Tesadüfen de böyle şu tahtaları tutması için demir konulmuş arkadaşlar. Haliyle demirler de böyle ağacın önüne gelir. Ağacı da adeta hapse atmışlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim kısaca. Biliyorsunuz birçok insan ağaçları, hayvanları boşu boşuna katledip öldürüyor, kesiyor, dağıtıyor. Bu da bir şey olsun arkadaşlar. Bir sosyal izlenim olsun arkadaşlar. Lütfen diyorum, lütfen doğaya karşı saygılı olun. Mesela bakın şu ne güzel bir kuş. Çok güzel bir serçe kuş arkadaşlar. Dişi bir kuş şu an. Görüyorsunuz uçtu gitti. Arkadaşlar. Yani çok güzel hayvanlar var doğada. Aslında yani lütfen doğaya karşı saygılı davranın. Sadece dünyada biz yokuz. Görüyorsunuz bu da böyle duyarlılık getiren bir görsel olmuş. Lütfen hayvanlara karşı saygılı olun. Lütfen. Şöyle göstereyim hatta. Arkadaşlar görüyorsunuz, kamerayı düzeltip de çektim. Yani lütfen doğaya karşı duyarlı olun ve hayvanlara, yani aç köpeğe yemek su verin, aç kediye yemek su verin. Kuşları besleyin. Saldırmayın, ağaçları yok etmeyin. Maalesef çok sorun oluyor. Arkadaşlar bu yüzden doğaya karşı lütfen saygılı ve duyarlı olun. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz, burada da böyle bir görsel çıkmış. Ah, doğayı hapse atmışlar. İnşaat demirleri bildiğiniz şöyle yere dikmişler. Bu şekilde. Burada da başka bir ağaç var. Burada bir erik ağacı. Şu arkadaşlar görüyorsunuz bu şekilde. Maalesef bu görselde bir sosyal gönderim olsun. Sosyal paylaşım olsun. Üzüldük mü? Üzüldük ama yani maalesef bu bir gerçek arkadaşlar. Bu da böyle bir görsel oldu. İnşaatın demirleri arasında kalan büyük bir meyve ağacı. Hani lütfen doğaya karşı saygılı olun, duyarlı olun. Hayvanlara ve insanlara, ay insanlara diyorum konu kaydı. Hayvanlara, ağaçlara, bitkilere, kuşlara lütfen saygılı davranın. Yani bu dünya sadece bizim değil arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz.
Yani bu da böyle bir görsel oldu arkadaşlar. Tamamen tesadüf. Ben de gördüğüm gibi video çektim. Görüyorsunuz bu şekilde. Arkadaşlar maalesef doğayı hapse atmışlar. Böyle böyle bir sorun. Arkadaşlar. Arkadaşlar yapacak bir şey yok ya. Yani oluyor böyle. Bu da tamamen tesadüf. Yani gerçekten ayarlanmış şey de tesadüf. Arkadaşlar ki zaten ayarlanamaz da <laughs> böyle bir şey. Biliyorsunuz böyle tesadüf eseri arkadaşlar. Bu da böyle kalmış. Ağaç da sanki ağacı hapse atmışlar. Bu şekilde doğaya hapse atmışlar. Lütfen doğaya, kuşlara, hayvanlara, böceklere, bitkilere, doğaya karşı kısaca yani iyi davranalım, duyarlı davranalım. Tek yani bizim derdimiz var sanıyoruz da ama yani sadece biz değil, onlarca hayvan dert çekiyor, açlık çekiyor, yavrularını açlıktan kaybediyor. Ona da dikkat alın. Kendi üzerinizde şey yapın. Yani maalesef bu da bir gerçek arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu şekilde olsun bu videomuzda. Görmüş olduğunuz gibi maalesef üzücü bir şey. Doğayı hapse atmışlar arkadaşlar. Çok üzücü ama yapacak bir şey yok. Lütfen bu videoyu beğenin, like atın, yorum yazın arkadaşlar. Sayımızı görelim. Artık yani ne kadar küçük bir kanal olsam da ben de yani bir şey bilinçli olarak yapıyorum yani. Ben de boş yapmıyorum tabii ki de. Arkadaşlar bu yüzden lütfen beğenin ve yorum yazın. Şimdi demeyin, bu kendi videosu için, kendi kanalı için yorum istiyor, like istiyor demeyin arkadaşlar. Biliyorsunuz ben hiçbir videoda böyle yorum, like falan istemiyorum. Ben şey için istiyorum, bu ağaç için istiyorum, doğa için istiyorum. Sayımızı görelim arkadaşlar lütfen. Neyse arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Maalesef doğaya hapse atmışlar. Üzüldük mü üzüldük ama yapacak bir şey yok. İnşaatın bitmesini bekleyeceğiz artık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Özel olarak bu videoya da yorum yazıp like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.